Merhaba arkadaşlar. Üçüncü adım aralığımıza devam edeceğiz. 11. sınıf Fizik 1 29. sayfaydı. Tamam. Şimdi arkadaşlar Newton'un hareket yasalarından bahsedeceğiz bu dersimizde. İplerde oluşan gerilme kuvvetlerinden bahsedeceğiz. Cisme etkeden net kuvvet olursa ivmeli hareket yapar. Bunlardan kısaca değineceğiz. Yani konumuz bu üçüncü adım aralığında arkadaşlar Newton'un hareket yasaları. Şimdi Newton hareket yasalarında da arkadaşlar ilk olarak serbest cisim diyagramlarını göstereceğiz. Yani ne demek istiyor serbest cisim diyagramları? Diyor ki sana bir cisim üzerine etki eden kuvvetleri göster. Tamam mı arkadaşlar? Yani o zaman hadi bakalım şöyle yapalım. Mesela arkadaşlar bir cisim sıvı içerisine batırılmış. Şimdi arkadaşlar bakın cisim aşağı doğru neysi var arkadaşlar? Dersin en başında da bahsetmiştim, bir ağırlığı vardır. Bunu biz G ile gösteriyoruz, tamam mı? Aşağı doğru bir ağırlık. Tamam. Şimdi arkadaşlar sıvı ne yapar bu cismi? Sıvı geçen 10. sınıfta görmüştünüz. Yukarı doğru bunu ne yapar? İter, değil mi? Bir kaldırma kuvveti. Sıvının bir kaldırma kuvveti. Arkadaşlar ve son olarak bu cismi yukarı doğru çeken, bakın ipler her zaman ne yapar arkadaşlar? Çeker. Onu biraz sonra deneyeceğim. Yukarı doğru çeken ne var arkadaşlar? Bir de ipteki gerilme kuvveti var. Ha. Demek ki arkadaşlar bakın şu cisim üzerine etki eden kuvvetler demektir. Şu serbest cisim diyagramı. Bakın serbest cisim diyagramı demek cisimler üzerine etki eden ne arkadaşlar? Kuvvetler demek. Demek ki bu cisim üzerine ipte gerilme kuvveti var, sıvının kaldırma kuvveti var ve ağırlık var. Arkadaşlar bak yandaki örneklerde falan da anlatacağım. Burada dikkat etmeniz gereken olay şu. İpler arkadaşlar, ipler ne yapmaz? İttirmez. Tamam mı? Onu biraz sonra anlatacağım. Önce şuradan bir sorumuz daha var. Ona da bakalım. Demiş ki hava ortamında düşen bir cismin serbest cisim diyagramını çiziniz. Arkadaşlar bakın. Hava ortamında düşüyorsa eğer bir cisim, şöyle bir oval bir cisim çizelim arkadaşlar. Bu cismin aşağı doğru neyisi vardır? Aşağı doğru bir ağırlığı vardır değil mi gençler? Bunu çeken aşağı doğru bir ağırlık. Pekala. Arkadaşlar başka ne kuvvet etki eder? Şöyle düşünün bakalım. Bu ağırlık yer çekiminin etki etmiş olduğu kuvvet. Bir de arkadaşlar bu cismi yukarı doğru durdurmaya çalışan havanın sürtünmesinden kaynaklanan bir kuvvet var. Hava direncinden, hep sürtünme kuvveti diyebilirsiniz. Arkadaşlar işte buna etki eden kuvvetler bunlardır. Aşağı doğru bir ağırlık var. Yukarı doğru da havanın sürtünme kuvveti ya da havanın direnç kuvveti diyoruz. İşte serbest cisim diyagramı dediğimiz olay bu arkadaşlar. Cisim üzerine etki eden net kuvvetleri ne yapmamış arkadaşlar? Göstermemiş. Gördüğünüz gibi ne kadar kolay değil mi? Ama şöyle yapalım arkadaşlar. Önce şunu bir anlatayım. Uyarıda bir değinelim. Bakın uyarı ne diyor?
Bir ipteki gerilme kuvvetinin yönü etki ettiği cisme göre belirlenir. Tamam, buraya kadar problem yok. Burada as olan ipin bağlı bulunduğu noktayı dikkat et, çektiğinin bilinmesidir. Arkadaşlar siz hiç iplerin ittirdiğini gördünüz mü? Siz iple bir cismi ittirebilir misiniz? İple hep ne yaparsınız? Çekersiniz. Çünkü gergin bir iple itme kuvveti uygulanamaz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın tekrar edelim. İpler ne yaparmış arkadaşlar? Her zaman bağlı olduğu cisimleri ne yapar? Çeker. Mesela şurada. Bakın burada ip ne yapar? Şurayı kendine doğru çeker değil mi? Bakın sola doğru çeker. Bak, aynı şekilde arkadaşlar şunun etrafa doğru çeker, sağa doğru çeker. İp hangi çekmektedirmiş? Mesela bir sonraki sayfaya geçelim. Orada daha net göstermiş onu. Bak burada arkadaşlar ipin demiş her iki çubuğa da çekme kuvveti uygulandığı görülüyor demiş. Şu halde aynı ipteki gerilme kuvveti KL çubuklarının zıt yönü olduğunu gösterir. Yani bakın ip arkadaşlar bunu sağa doğru çekiyor. Bak şunu. Arkadaşlar aynı şekilde şu nesneyi ne yapıyor arkadaşlar? Sola doğru çekiyor. Demek ki ipler bağlı olduğu cisimleri ne yaparlarmış arkadaşlar? Hep çeker. Yani ittirme diye bir şey olmaz. Gelelim şimdi bu örneğimize. Arkadaşlar bakın. Şu K cismine serbest cisim diyagramını göstereceğiz. Şu yan tarafa çizelim. K'yı arkadaşlar yukarı doğru iten ne var? Bir ip var değil mi? Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? T1 diyelim. Bir de arkadaşlar aşağı doğru ne var? Bu K'nın ağırlığı var. GK diyelim. Bir de aşağı doğru ne var arkadaşlar? Bunu aşağı doğru çeken T2 var. İşte arkadaşlar bu K cismini etkeden kuvvetlerin gösterim. Bu önemli arkadaşlar. Bakın bu yeni eklenen bir konudu. Önceden detaylı bir şekilde anlatmıyorduk bunu. Dikkat edin buna. Mesela L cismi için yapalım. Onu da kırmızıyla gösterelim. Hadi bakalım. L cismi. Arkadaşlar L cismini yukarı doğru çeken ne var? Bakın şu ip var değil mi? T2 var. T2 ipi var. Pekala L cismini aşağı doğru da çeken ne var arkadaşlar? Bir de cismin ağırlığı var. Başka bir kuvvet var mı arkadaşlar? Yok. Demek ki L cismine de etkilenen serbest cisim diyagramları arkadaşlar bu şekildeymiş. Tamam. Hadi bakalım diğer sayfaya geçelim. Arkadaşlar burada şimdi buna dikkat edin. Şimdi arkadaşlar burada etki tepki kuvvetinden bahsetmiş. Etkinliğimiz bu. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bakın aşağıda verilen cisimlerin yan taraflarında serbest cisim diyagramlarını çiziniz demiş. Çiziniz diye sormuş ama kendisi çizmiş. Biz de artık onun üzerine birkaç şey söyleyelim. Arkadaşlar bakın. Bu cisim aşağı doğru ne kadar bir ağırlık uyguluyor? Kendi ağırlığı kadar değil mi? Yani bir yere, bir zemine bir etkisi var.
Arkadaşlar bakın, etkiye karşı zeminin de göstermiş olduğu bir tepki kuvveti vardır. Yani etki varsa tepki de var. Tepki kuvveti nedir arkadaşlar? Etkiyi oluşturan kuvvete ters ve zıt yönlüdür. Bak cümleme dikkat et. Etkiyi oluşturan nedir burada? Ağırlıktır. Etkiyi oluşturan kuvvete ters yönlüdür. Yani zıt yönlüdür arkadaşlar. Tepki kuvveti. Ve bunların arkadaşlar bak yukarı doğru tepki kuvveti var. Aşağı doğru G var. Bu N burada ne kadardır arkadaşlar? G kadardır. Yukarı doğru çeken kuvvetler aşağı doğru çeken kuvvetlere ne arkadaşlar? Eşit. Anlaşılmayan kısım var mı? Bakın şöyle bir şu en alt sayfaya bir geçeyim. Bakın şurada da biraz bir şey anlatayım. Arkadaşlar cismin ağırlığı kaç kilogram olsun? 4 kilogram olsun, tamam mı? Şöyle 4 kilogram. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bu cismin yere olan etkisi ne kadar? Bakın yere etkisi. Dikkat et. Bunu ben neyi verdim şu anda? Kilogram verdim. Bana ağırlık lazım. Bunun kütlesi 4 kilogram ya. Bunun aşağı doğru ağırlığı nedir arkadaşlar? M çarpı G'dir. Buna biz hatta şöyle büyük G diyoruz. Bu da kaç Newton'dur arkadaşlar? 40 Newton'dur. Şu anda bu cismin yere olan etkisi kaç Newton arkadaşlar? 40 Newton. Tepki de ne olur arkadaşlar? Tepki de şöyle onu da şöyle gösterelim. N'dir. Yere etki 40 Newton olduğu için tepki kuvveti de kaç Newton'dur arkadaşlar? 40 Newton'dur. Bir tepki kuvveti vardır. Unutma, tepki etkiyi oluşturan kuvvete tam ters yönüdür, zıt yönlüdür. Tamam mı? Bunun detaylı örnekleri bir sonraki adımda da var arkadaşlar. Orada da anlatacağım. Şimdi devam edelim hadi bakalım B'den. Arkadaşlar bakın. İp. Cismin aşağı doğru neyisi var? Bir ağırlığı var değil mi? G kadar. Yukarı doğru da ne var arkadaşlar? İpte bir gerilme kuvveti var. O zaman bu buna nedir arkadaşlar? Eşittir. Bu serbest cisim diyagramı. Tamam mı? Hadi bakalım alttakine geçelim. Arkadaşlar bakın burada dikkat etmeniz gereken kısım var. Burada tepki kuvveti şöyle bir şey. Bu cismin aşağı doğru bir ağırlığı var değil mi arkadaşlar? G kadar. Pekala şu ipte gerilme kuvveti var şu tarafa doğru. Tamam mı? O da T. Yanında göstermiş zaten şu T. Şimdi burada arkadaşlar burada cisim zemine şöyle bir etki uyguluyor bakın şu tarafa doğru arkadaşlar. Şöyle şu tarafa doğru bir etki var. Tamam mı? Ağırlığından dolayı bir etki var. Bu etkiye karşı zıt yönde ne var arkadaşlar? Şöyle bir tepki kuvveti var. O zaman buna dikkat edin arkadaşlar. Yani tepki etkiye karşı zıt yönlüdür. O zaman burada arkadaşlar bak şu kavramı yeni gördünüz arkadaşlar. Yeni bir kavram sizin için bu. Buna dikkat edin. Tepki kuvveti yüzeye bir etki varsa etkiye zıt yönlü olur. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım devam edelim. Şu D'ye bakalım. Bak burada da arkadaşlar bak. İleride bunları detaylı göreceğiz bunları.
Arkadaşlar şimdi burada bakın cismin aşağı doğru bir ağırlığı var. Vermiş. Orada problem yok. Bir de şu ipte gerilme kuvveti var şu tarafa doğru. Bu T'yi de vermiş. Bu da problem yok. Ama burada arkadaşlar küre şu yan tarafa doğru şöyle bir ne uyguluyor arkadaşlar? Bir etki var bakın tam şurada. Etkiye karşı duvarın cisme uygulamış olduğu ne var arkadaşlar? Tepki kuvveti var. Ama ben bu tepki kuvvetini ne yapıyorum arkadaşlar? Şu kürenin zemine şuraya çekiyorum, tamam mı? Heh. N burada arkadaşlar. Aşağı doğru da neyimiz vardı arkadaşlar? Söyleyin bakalım. Aşağı doğru da bir ağırlığımız vardı. İşte serbest cisim diyagramı bu arkadaşlar. N, T ve G. Problem var mı arkadaşlar? Umarım anlamışsınızdır. Yani serbest cisim diyagramı deyince ne aklımıza geliyormuş sevgili gençler? Cisim üzerine etki eden kuvvetleri ne yapacağız arkadaşlar? Göstereceğiz. Bakın bir sorumuz daha. Bakın burada aşağı doğru neyimiz var? Ağırlığımız. Tam ağırlığı anladık. Hep yatay, zemine dik, tamam mı? Hep dik olacak. Şimdi bak şu küre şurada zemine ne yapıyor arkadaşlar? Şurada bir zemine ne yapıyor? Bir etki uyguluyor değil mi? Etkiye karşı tam ters yönde ne olması gerekiyordu? Duvarın uygulamış olduğu tepki kuvveti var. Tamam mı? Bu tepki kuvvetlerini ne yapıyormuşum arkadaşlar? Dikkat edin. Hepsini küre merkezine çekiyorum. Tamam mı? Bir de nerede var arkadaşlar? Şuraya bir silelim bakalım. Ha, pardon. Şimdi küre ne yapıyor arkadaşlar? Küre tam şuradan zemine ne yapıyor? Zemine şuradan tam şurada bir etki mi uyguluyor? Tam orada bir etki var. Etkiye karşı eğik düz zeminde küreye uygulamış olduğu ne var arkadaşlar? Tepki kuvveti var. Ben o tepki kuvvetini ne yapıyorum arkadaşlar? Başlangıç noktası küre merkezinde olacak şekilde ayarlıyorum. Dikkat et bak. Sağa doğru, yukarı doğru, çapraz ve aşağı doğru. Ve bunların hepsinin başlangıç noktaları nerede arkadaşlar? Tam ortada. Bu da bizim gene arkadaşlar serbest cisim diyagramımız oluyor sevgili gençler. Mesela bu tip sorularda dikkat et. Örnek 3'te yay sıkışmış mı yoksa serbest mi? Şekildeki X cismine ait serbest cisim diyagramı demiş. Arkadaşlar bakın şurada gergin yay diyor. İşte bunu az önce bundan bahsediyorum. Arkadaşlar gergin olan bir yay ne yapar cismi? Ne yapar cismi sizce? Çeker değil mi arkadaşlar? Ha, o zaman ne yapacağız? Yayın, hemen şu yan tarafa çizelim. Yayın bu cisme uygulamış olduğu kuvvet ne tarafa doğru olması lazım? Sevgili gençler aşağı doğru olacak. Bir de aşağı doğru ne var? Bir de onu da çizelim. Aşağı doğru bir de neyimiz var? Arkadaşlar cismin ağırlığı var. G kadar. Tamam mı? Pekala başka ne var arkadaşlar? Bir kuvvet daha var. Bunları yukarı doğru çeken, bunları dengeleyen ne var arkadaşlar? İpte gerilme kuvveti var. Tamam mı? İşte bu arkadaşlar olay bu. Yani serbest cisim diyagramı dediğimiz olay bu arkadaşlar. Bu cisimleri etkeden ne yapıyor musunuz arkadaşlar? İşte kuvvetleri gösteriyorsunuz. Tamam mı gençler? Anlaşılmayan kısım umarım yoktur. Hadi bakalım. Örnek 4. Burada da yine bir bakın sıkışmış bir yay.
Bize kime etkeden arkadaşlar? L cismine etkeden soruyor. Bakın K'ya sormuyor. L'ye soruyor. O zaman şu L cismini şöyle bir çizelim. Arkadaşlar bakın. L cisminin bir aşağı doğru nesi var? Kendi bir ağırlığı var. GL. Tamam mı? Pekala, sıkışmış olan bir yay cismi ne yapar arkadaşlar? L cismini İter mi çeker mi? Ne olur gençler? Ne olur? İter değil mi? Sıkışmış bir yay iter. Onu da kırmızıyla gösterelim hadi bakalım. Sıkışmış olan yay cismi ne yapar? Yukarı doğru iter. Ne kaldı geriye? Ne kaldı? K'nın L'ye uygulamış olduğu kuvvet kaldı. K L'yi ne yapar arkadaşlar? K ne yapar L'yi? Aşağı doğru iter değil mi arkadaşlar? Yani ona aşağı doğru bastırır. Aşağı doğru da ne var? K'nın bir ağırlığı var. İşte arkadaşlar bu da L cismini etki eden serbest cisim diyagramımız olmuş oluyor. Problem var mı arkadaşlar? Galiba yok. Şekildeki sistem hareket halindeyken K ve L cisimlerine ait serbest cisim diyagramını çiziniz demiş. Arkadaşlar L basit. Nasıl basit L? Bu L'nin arkadaşlar aşağı doğru nesi var? Bir ağırlığı var değil mi? Hı. Bir de bu cismi çeken yukarı doğru ne var arkadaşlar? İp gerilmesi var. Bakın bu ip bu L cismini yukarı doğru çeker. Ona dikkat et. Bu L cismini etkilenen serbest cisim diyagramı bu. Pekala K'ya arkadaşlar. K'nın aşağı doğru nesi var arkadaşlar? Bir nesi var? Ağırlığı var değil mi? Zemine doğru bir etki eden ağırlığı var. Şimdi K cismi zemine bir etki uygularsa etkiye karşı yukarı doğru ne olur arkadaşlar? Bir tepki kuvveti olur değil mi? O zaman arkadaşlar yukarı doğru bir tepki kuvvetimiz var. Başka K cismini etkiden kuvvet ne var gençler? Şöyle düşünün bakalım. Düşünün düşünün. Bu K'yı etkiden başka ne var? Bu K'yı çeken sağa doğru ne var arkadaşlar? Bu ip var bakın. Hatta onu da siyahla gösterelim. Arkadaşlar şöyle bir ip var. İpteki gerilme kuvveti T'dir. İşte arkadaşlar burada şu K cismini etkeden kuvvetler bunlardır. Aşağı doğru bir etki var. Özür dilerim. Etki yani ağırlık. Ağırlıktan dolayı yukarı doğru bir tepki kuvveti var. Ve sağa doğru ne var arkadaşlar? Bir ipte oluşan gerilme kuvveti vardır diyoruz gençler. Tamam arkadaşlar. Olay anlaşıldı değil mi arkadaşlar ya? O kadar zor bir şey değil değil mi? Serbest cisim diyagramı basit galiba. Şimdi ağırlığı 10 Newton demiş. Cismi etkeden net kuvvetleri hesaplayınız demiş. Arkadaşlar ağırlığı 10 Newton mu? Hadi nerede benim kırmızım? Aşağı doğru bir ağırlığım var değil mi? He, bunun aşağı doğru ağırlığı 10 Newton. Pekala yukarı doğru ne var arkadaşlar? Yukarı doğru da bir tepki kuvveti var değil mi? Çünkü ağırlık varsa tepki var. Onu da maviyle göstereyim. Hadi bakalım. Şöyle bir tepki kuvveti var. Tepki kuvveti ne kadar arkadaşlar? Ağırlık kadar değil mi? Bu da 10 Newton. Tamam mı? Sağa doğru 30 Newton. Sağa doğru 30 Newton. Sola doğru da 20 Newton. Yani net kuvvetini sorarsak sağa doğru 10 Newton. O kadar önemli değil. Arkadaşlar serbest cisim diyagramlarının gösterim şekli bu kadar. Tamam mı? Hadi bakalım. Bir dahaki ders net kuvvetin cisim üzerine etkisini göstereceğiz. Şimdilik hoşça kalın.